Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir tane çileğim gitti. Dün eşim çilek getirmişti. Akşam şekere bastım. Sabah da dedim kaynatayım. Kahvaltı falan yaptık. Birazını yedi çocuklar zaten. Bir ara Gülda şey dedi hatta. Magnolia mı falan yapsam. Hamza da ne zamandır istiyordu. Şöyle bir kavanoz çıksa yeter. Biraz Gülda götürür kendine. Ne yapıyorsun Mustafa? Nasıl bir şey yok? Şu kadar çıktı. Şunun kapağını bulamadım. Zaten bunu tüketiriz muhtemelen. Bunları da vakumladım. Böyle eve bırakacağım. Gülda isterse bunu götürür. Bu bize kalır. Zaten yine yaparım. Böyle şimdi çıkan bulaşıkları ve fırını silmem lazım. Şimdi bitti. Reçelimi de bıraktım kenara. Burada çıkan bulaşıkları söylemiş miydim bilmiyorum. Tereyağı bıraktım biraz reçelin içine. Köpükle dedim, baktım bitmiyor, uğraşıyorum. Tereyağı bıraktım. Şimdi bu çıkan bulaşıkları yıkayacağım. Bugün salı. 23 Nisan biliyorsunuz. Bu arada buradan tüm çocukların 23 Nisan bayramını kutluyorum. Hepsini çok kocaman öpüyorum. Hamza, Musti, ben dışarıya çıkacağız. Biraz böyle ofiste falan gezeceğiz yine. 101'e BİM'e gideceğiz. Uğrayacağız yani oralara. Bunları yıkayıp çıkıyoruz.
Bak üst katta her şey kalmış.
Ha, burası büyük bir BİM.
Burası daha güzelmiş. Üç katlı.
Evet.
Bir bodrum katı var.
Kardeşine dikkat et ama.
Müthiş gel.
Ay bunlara baksana Hamza, ne güzel duruyor bunlar burada böyle.
Aa, çok tatlı ama.
Gerçekten de. Fener. Bunlar ne acaba?
Hatta beş katlı anne burası. Bak çok.
Bunlar ne?
Kim bu?
Ne ya? Bir tane örnek yok ki. He, servis, büyük bir servis. Şöyle büyük servis.
Bak buraya her şey de gelmiş.
Mumluk 170. Güzel ama bu.
7,5.
Anne.
Hı.
Bak kuş. Kuş.
Evet anne.
Anne kuş. Anne bak biz bunu görmemişiz. O zaman sen ondan almıştın ya. Anne bak. Bak.
Çocuk odası saati 180.
Bak. Anne bak.
Ama masa saati diyor.
Anne bak.
Evet annem gördüm.
Uçuş. Bak.
Çok bir şey kalmamış ama Hamza.
Evet. Sen kalmamış aslında. Evet.
Dediğin gibi.
Anne bak. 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 Anne.
Ha.
Kitaplar var. Anne bak.
Ha. Şöyle basamak olsaydı alırdım aslında. İşte değil.
Bak. Anne bak. Bak. Mustafa.
Bunun bir tık büyüğü vardı. Satılmış herhalde. Dondurmalıklar 23,5. Emsa'nın kek kalıbı. Benimkinin daha büyüğü. 279, 280. Bu da Emsa'nın yine servis seti. 279 annem.
Anne aç.
Ha şimdi değil, kasada.
Anne Anne kasa.
Hı. Hı hı. Evet.
Böyle.
Şu çöp kovaları.
Benim.
Bozulmuş mekanizmaları.
Anne bize alıyor. Anne bak buraya perde bile gelmiş.
Bunlar neymiş?
Anne kasa.
Patates soğan yeri.
Kasa gider.
Hazneli rende 120 lira.
Anne kasa gider.
Evet anneciğim. Şu tuzlukları ben görmüştüm. Ne kadardı? 65 diyordu ama.
Gider.
Biri biberlik.
Anne kasa gider.
Biri tuzluk. Güzel aslında.
Bak. Anne kasa gider.
Hayır şimdi değil Mustafa.
Anne kasa gider. Anne da buraya koy. Anne bak buraya.
Şöyle terlikler var. Ne zamandır almam gerekiyor aslında. Ay, saksıların güzelliğine bak. Ay çok güzel yere konulursa falan.
Anne kasa.
Ha? Kasa tamam.
Anne.
Hamza şunu açsana kardeşine, kasadan geçeriz bunu.
Gerçek.
Çok güzel saksılar. Şunları çok beğendim. Şu ayaklılar.
Bunu getir.
Şık duruyor. Şunların güzelliğine bak.
Sonra bak karar değiştirme.
Bu ne? Su pompası.
Al bak gözünü yıkmadan ye.
Kofil. Yok o burada. Ha, şöyle küçük bir basamak var ama ben böyle istemiyorum işte. Biraz daha büyüğünü istiyorum ki mutfakta da kullanabileyim.
Ye.
Şunlar indirime girmiş. Şunlardan alacağım.
Anne ye ye.
Birkaç yerde bulamamıştım. Şöyle. Bir tane alayım. Aslında kiraz sapı da Hamza. Araba getirebilir misin Hamza?
Anne yip yok. Yip yok.
Aldım ama sana şeyden BİM'den.
Anne yip yok.
Kek yedin oradan ama.
Yok yip yok.
Ha, cip yok. Zaten cip almayacağım sana. Getir. Getir oğlum. Şimdi şu kiraz sapından da alayım. Şundan da iki tane alayım.
Anne bu ne? Anne.
Evde de biraz vardı.
Anne bu benim.
Aslında şu limonlu yeşil çay da güzel olur ama bilemedim şimdi alsam mı? Şu balık tavası. Onun 32'si olsa gelse alacağım inşallah. Bu ne? Bu da dikiş kutusu. Ha, bu daha büyük benimkinden. Bu ne kadar? Organizer 130. Ya o zaman ben çok iyi almışım. Aa, tahta. Ay o kadar aramıştım ben bu tahtayı.
Aa, çok güzel.
Alayım mı bunu?
Bence Anne.
Alacağım vallahi bunu. Ben bunu da alayım.
Bak burada her şey kalmış.
Evet alayım. Şu tahtayı da alayım Enis. Hamza şunu da at arabaya anneciğim.
Bu çok tatlıymış. Ben bu.
Ha, onu da. Ben onu çok aradım ya. Bu da güzel aslında, dönüyor böyle 80 TL. Ama gerek yok. Bu iyi ya, bu güzel.
Patlayacak.
Şundan aldım zaten. Şu tabaklar da şeye falan çok güzel oluyor. Spagettiye, makarnaya vallahi güzel oluyor. Ne kadar bunun tanesi?
Anne Mustafa çayları atıyor. Anne bir şey.
Makarna tabağı 55. Wow.
Ay.
Ne? Bu ne işe yarıyor?
Anne bir daha.
Hiç bilmiyorum bunu vallahi.
Bir daha.
Karpuz dilimleyici, inanmıyorum.
Anne Mustafa olmaz.
Şundan almıştım ben ikili kaşıktan. Ha, bak bu da güzel aslında. 40 lira.
Anne bu da bambu.
Ha. La bundan da almam lazım. Yok çünkü benim.
Alır mı? Anne bak.
O benim yok çünkü.
Bak abi.
Evet. Şu tabak güzel ama gerçekten şöyle.
Hepsi. Anne
Ama kalsın. Bak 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 bak.
Anne muhteşem.
Müthiş seviyor, tam sev.
Bak bu çaydan.
Tamam annem onu bırak hadi.
Anne muhteşem çay sev.
Evet hadi.
Çay sev. Ama sıkıştım.
Sıkıştın.
Aa bak anne Musti'nin şeyini.
Bu da güzel.
Bakalım.
Ne kadar acaba? 15 TL. Ay çok güzelmiş. Ha, Kütahya'nın bu. Ama rengi gri gibi. 35. O küçücük minnak.
Ne istiyorsun?
Şurada da şey var yine. Şu bardaklar güzel. Bardakları gerçekten çok güzel. 80 TL. Güzel ama. Ay bunlar da güzel vallahi. Açmak istemiyorum hani. Ama size de göstermek istiyorum. Reçellik 80. Çok tatlı. Benim var ama. Şunu kapatacağız. Olmaz. Bir dakika. Ve kapattım. Şu meyvelerin fiyatını görmedim ya. Reçellik altılı bu. 80 Paşabahçe'nin bu. Ama şunun fiyatını görmedim. Şu büyüğün. Onu görmedim. Ha, bunlar renklerini değiştirmişler.
Sanki bu pasta da bugün beyler. Yoksa? Ya bu pasta var ya.
Bakın normalde arasak biz bunu bulamayız. 100 TL 50'li. İz bırakmayan mop uyumlu.
18.200.
Bunu da alacağım. Şöyle mantar aldım, makarna aldım.
Bu Rexona hiç kalmamış.
Musti çekil annem. Evet, eve geldim. Şimdi aldıklarımı size gösteriyorum. Gerçi ben 2 paket makarna ve mantar almıştım. Tavuklu, mantarlı, kremalı makarna yapıyoruz şimdi. Mustiş dursun şimdi, ben video çekiyorum, dur. Bu tahtayı aldım, gördünüz. Ben bunu gerçekten çok aramıştım. Orada gittiğimde buldum.
Susun.
Çocuklar asla konuşmama izin vermiyor ve bu yüzden videoyu bölüyorum yani. Onları gönderdim. Şu tahtayı aldım. Üçlü 130 TL'ye. Bunu çok aramıştım. Haftanın daha ürünüymüş. 101'den aldım bunu. 101 mi? 1 mi? 101, evet 101'den. 130 TL'ye onu aldım. 40 TL'ye bunları aldım. Ama bunlar çok sağlam ve tanesi 10 TL'ye geliyor. O tahtaları aldım. Şu çaylar gördünüz zaten. Bunlar indirimdeydi. Bunlar gerçekten çok güzel. Bundan şöyle 2 paket aldım. Şunları kullanıyorum zaten. Bir de şundan 2 paket aldım. 10 TL üzeri alışverişe. Bunlar da 96'ya 97'ye geliyordu. Bir de bundan bir tane aldım arkadaşlar. 2 paket makarna, çocuklara biraz abur cubur ve mantar almıştım. Şimdi yemeği yapıyorum bir yandan da aslında.
Burada tavuğum var arkadaşlar. Dedim onu biraz değerlendireyim. Kremalı, mantarlı, tavuklu makarna yapıyoruz bugün. 2 paket makarna aldım. 1,5 paketi burada. Yarım paketini ayırdım. Ama buradan biraz beyaz çıkaracağım. Hamza ve Mustafa yemiyor. Yani bunu biz ve kızlar yiyeceğiz. Eşim yine yok. Bismillah. Burada da mantarım var. Böyle.
Anne.
Ve krem almıştım arkadaşlar. Bunu unuttum.
Anne.
Efendim Mustafa.
Anne bir şey söyle.
Bir şey söyleme. Rica ediyorum söyleme.
Anne kibar.
Cip al.
Abucu al.
Abur cubur hayır yedin aldık. Biraz tavuğu az oldu ama sanki Nisa. Değil mi?
Keşke o kalanını da doğrasaymışım.
Ya sana dedim.
Anne ben ne bileyim.
Ben ne bileyim. Her zaman büyük söz dinleyeceksin. Sanki kekiği de az bununla. Sana diyeyim.
Karabiber koymayı unutmadım.
Dedim bak bu tavuk azdır. Dinlemedi beni.
Tamam.
Hadi vallahi çok acıktım.
Çok güzel.
Hadi karıştır. Ispanak çorbamız da var. Hadi bizlere afiyet olsun. Yerine geçecek mi anneciğim?
Anne bak geliyor.
Yer yok. Senin yerin burası ya Mustafa. Hadi anneciğim. Hadi. Hadi geç yerine kuzum.
Anne bak geliyor.
Yer var annem bak.
İşte oturdu.
Ayağını koyacak yer yok. Ay ben buraya otururum. Sen oraya oturacaksın.
Anneciğim sen yerine geç. Hadi Mustiş'im.
Anne işte oturdu.
Nisa oturdu yerinde.
Evet.
Hadi annem hadi. Hadi burası benim yerim ama.
Mustiş gel ayaklarını buraya uzat.
Hadi baba. Hadi. Hadi ama. Hadi anneanne de acıktı. Çay dökecek orada.
Anne düştüm.
Düşmüyorsun düşmüyorsun. Kalksan bir düzgün otursan. Hadi herkese afiyet olsun. Hah Mustafa hemen.
Anne tek adı.
Şeker aldın.
Anne bak amca.
Şimdi Hamzoş.
Anne baba bak.
Hamzoş orada sen yoksun.
Üzülmüş değil mi?
Baba iğne kesti.
İğne kesti.
Diken, evet diken.
Evet. Baba amca çekiyor.
Tavuğun.
Bu dişçik.
Müthiş çıktı dışarı.
Evet yakal. Amca yakal.
Hmm.
Yakalamış onu. Yakalarken olmuş. Mustafa yine Bünyamin için ağlıyor. Yavaş. Hadi. Hadi Mustiş.
Anne Anne bak senin için buraya sürpriz hazırladım.
Ne hazırlamış benim için?
Yol yapmış sanki.
Ha yolu yapmış. Yollarıma güller dökmüş.
Anne bir yanı yap.
Ha Bünyamin mi yaptı?
Musti yavaş.
Aa, balık ölmüş.
Hani? O balık mı?
Balık mı yoksa?
Bence balık değil Hamza, başka bir şeydir.
Bence balık.
Ay çok kirlenmiş gerçekten.
İşte orada yosunlar yüzünden o su yeri tıkanmış. Gelmiyor su.
Tut kardeşini tut, kardeşini tut.
Müthiş gel buraya. Oraya gitme.
Hadi gel bu taraftan böyle dönelim Hamza, gidelim.
Bir de gel göstereyim sana nerede tıkanmış. Çok kötü tıkanmış. Köpük falan dolmuştu.
Köpek falan. Musti yavaş.
Herhalde içine deterjan dökmüşler. Aha. Abla bak. Büyük bir şey. Gel gel.
Hayır hayır hayır, kaşındırıyor, yapma.
Hiç balık kalmamış ki kirden dolayı. Bir iki üç tane var.
İçinde de biraz.
Abla pis. Bir de diğer taraf daha kötü. Aa, sen diğer taraf.
Su kalmamış burada.
Uy, oradan da azıcık geliyor. Bekle bir de köpük var mı bakayım?
Buradan hiç gitmiyor zaten.
Bak burada full sular tıkanmış. Oraya gelememiş sular.
Musti Spiderman.
İkisini de giydi ama giydiremiyoruz değil mi ikisini? O güzel mi?
Hayır.
Yok ya, bu güzeldi baksana bu Spider-Man'i. Hem çok seviyordu.
Bir tane de renkli aldım ben.
Anne çıkar.
Ha bir tane. Burada bir al bir bedava var. Ha bu ne kadar?
Ve fiyatları aynı değil. Böyle aynı değerinde bir tane daha olsa.
Tamam 1 milyara bir tane daha var mı?
Dur ben biraz daha bakayım. Hamza şimdi ayağındaki kaç anneciğim?
Baba. Bu 31 herhalde, kalıbı biraz büyük.
31 diyor ayağındaki Hamza'nın.
Hı hı. Bir.
Ha, o zaman bu tamam.
Çok güzel bu.
Bu da güzel ama. Ay yok, bu çok büyük.
Hayır, tam numarası.
Hangisi? Bir dakika bu.
Şimdi kaçtır onun ayak numarası?
27.
Bir dakika.
Ha, o zaman ayak numarası Mustafa.
Bu.
Aa, işte tamdır. Oy.
Anne buna karar verdiniz mi?
Nasıl, bunu beğendin mi?
Evet. Anne buna karar verdiniz mi?
Evet.
Hangisini? Oğlum siz biliyorsunuz.
Yok, bu kalıyor, bu kalıyor.
Çıkmıyor ki. Baba bak.
Oğlum sen buna rahat etmezsin annem.
Anne o zaman sandalet. Arka tarafta var sandalet.
Yo oğlum sandalet giyemezsin. Senin evde iki tane var.
Baba bak bebek ol.
Baba bak bebek al.
Baba, baba.
İşte iki tane bir ona bir ona alsaydık.
Baba bak. Baba bak bebek ol.
Hamza gel.
Hamza.
Baba bak bebek ol.
Ay çok tatlı.
Hamza bu sana olur mu?
Bu da çok güzel.
Ay anneciğim.
Vay. Çok güzel baba. Sandalet. Anne bak sen de çok. Anne biz al.
Hadi oğlum gel.
Hadi çocuklar.
Baba 3 TL.
Şimdi Migros'a. Hot Wheels'in arabaları 55'e düşmüş, 56'ya.
Anne bak bu çok güzel.
Anne gel çıkalım ablam.
Ay buna bak ha.
Çok güzel.
Hmm.
Mustafa gel.
Ha bizimkinden.
Aa, bizimkinden.
Şu da bizimkinden.
Eskiden olsa hepsini.
Bende bunların eskiden hepsi vardı.
Ay yeşil araba, yeşil araba.
Baba bana hepsini koleksiyon yaptırmıştı.
Evet hadi. Hadi çıkalım.
Hepsini Musti gel.
Artık bunu tekrar veriyorum.
Al bir de bunu ona ver.
Hangisi oğlum? Ne istiyor ben? Ha pide istiyor.
O zaman iki lahmacunu bana ver.
Tamam onun iki lahmacunu ona ver, doğru söylüyorsun.
Bir tane lahmacun ona ver. Bir tane.
Alsın ama dört. Yoğurt onu yırt yırt abla.
Geliyorsunuz Nisan, siz geliyorsunuz.
Gülder.
Ben ve Mustafa eve gideceğiz.
Evet biz eve geldik. Bu hafta paso alışveriş yapıyoruz gerçekten. Şimdi aldıklarımın hepsini göstereceğim size. Gerçekten çok çok ucuza aldık. Siz de şimdi göreceksiniz ne kadar ucuza aldığımı. Önce Flo'dan başlayayım. Gerçi hepsini Flo'dan aldık da. Şu ayakkabıları mesela biz Mustafa'ya aldık. İki tanesi. İkisi 560. 530 muydu? Bir dakika. Yine bakayım. En pahalısı.
Evet, şu ikisi 530. Yani şu 530'du. Bu 500'dü. En pahalısıyla aldık. Yani bir alana bir bedavaydı. Birini 26 numara aldım. Birini 28 aldım. Bunu da seneye giysin dedim. Zaten Mustafa Superman delisi, çok seviyor. Şu terliği de Hamza'ya alıyorduk. Evet, bir şey yokmuş. Bir şey var sandım da şuraya. Bu terliği de Hamza'ya alıyorduk. Bunu da Mustiş'e aldım. Şöyle, evet. Çok güzel bir terlik. İkisi de Polaris'in. Değil mi? Evet. Ondan sonra şu ayakkabıyı Hamza'ya aldık. Şu 1000 TL'ye geldi. Şu 1000 TL'ye geldi. Yani bir al bir bedavaydı. Geçen de kızlar almıştı ya mesela. Normal Flo'dan gidip almışlardı onları. Gerçi onların ayakkabıları da burada daha çok pahalıydı. Ama bir al bir bedava olduğunda yine uyguna geliyordu hani. Ama mesela şu 2000'di, şu 2000'di. Biz bunları ayarladık. Zaten bir tane tek Reebok ayakkabı vardı. Kadın ayakkabısı olarak. Erkek vardı. Bu ayak numarası. 38 giyiyorum. 37. Evet 38. Evet 37 giyiyorum.
7,5 aldık.
37,5 mu almışız?
Evet.
Emin misin? O yüzden babana diyorum çıkıyor ayağımdan. O da diyor nasıl çıkıyor? Ben biliyorum. Benim ayağım 37. Eskiden 36,5'tu da şimdi 37 olmuş.
O zaman 75 Yok.
Şimdi bu 37 var mı ki? Yok ki, küçüğü yoktur bence.
Bu bence hep buçuklu vardı. Dün Seda ablaya da biz baktık.
Öyle mi? Hmm. Şunu da 1000'e aldık. Şunu da 1000'e aldık. Yani şu toplamda ikisi 2000'e geldi. Şunlar şeylerini kesmişler ya, fiyatlarını.
230'a geldi bence.
230'a geldi yani bunlar da. Şu çoraplarda da bir al bir bedava vardı. Bir al ikincisi %50 idi galiba ya da. Şu 180'di. 7 tane var bunda. Bu da 5 tane olan da 130'du. Bu işte ikisi birlikte bu 65'e mi geldi? Bu 65'e geldi. Evet, bu 65'e geldi. Bu kendi fiyatına geldi. Bu da 65'e geldi. Şu silipi de 85'e geldi. Bu da indirimdeydi Migros'ta. Onu aldım. Bir de şu tişörtleri aldık. Lumberjack Lotto'nun şu. Bu Kinetix'indi sanırım. Evet, aynen şu turuncu Kinetix'in. Şunlardan bir tanesi Gülda'nın, bir tanesi benim. Ama yeri falan, penyesi çok güzel. Şu an Elsi'de bir tane tişört 100 TL'ye bulamazsınız. Mümkün değil. Bir al bir bedavaydı. Ben tişörtleri ilk kez gördüm. Şu ayakkabıyı görüyordum bazen arada. Bir al bir bedavasına. Ama tişörtlerde hiç eşofman falan hepsi. Yani buradan Diyarbakır'da oturanlara duyurulur. Şeyin Go Petrol'ün hemen arkasında, evlendirme dairesinin karşısındaki Ensti'de bir al bir bedava var Flo'da. Bu da böyle ama penyeleri falan harika. Ben çok beğendim gerçekten. Çok güzel. Böyle geniş geniş de aldık salaş. Çok tatlı şu yeşili. Nisa'yı almadık. Çünkü Nisa önce yok dedi. Sonra o dershaneye gitti.
Artık isterse. Yani 200 TL iki tane tişört. Şu da böyle düzü. Bunun kalıbı tam kalıp aslında. Evet. Şunlarınki biraz daha geniş, large diye. Bu da biraz karanlık arkadaşlar. Hem üstten hem de kenardan da ışık tutuyorum ama yine de biraz karanlık çıkıyor. Evet arkadaşlar, yani böyle toplamda hepsi 3300 mü Gülda?
3300 380.
Evet. Evet, toplamda şunların hepsi arkadaşlar.
Orada o Migros'ta da 200 mü 300 bir tane işte 4000 TL toplam.
Ha, Migros'ta da şu ıslak o yok ama o içinde değil ama.
Ya ondan.
Flo'da diyorum hani.
Ha, Flo'da 3380.
Toplamda şuranın hepsini arkadaşlar, şu çoraplar, ayakkabılar falan hepsi 3380 verdik yani. 85'te şuna verdik. Böyle yemeğimizi de yedik geldik. Gerçekten ben yoruldum yani. <laughs> Ama güzel geçti. Çocuklarla güzel oldu. Zaten dün de biliyorsunuz okul yoktu. 23 Nisan'da. Bugün yine iki günü birleştirip videoyu atacağım. Bundan sonra muhtemelen iki güne bir atacağım yani. Belki çok böyle içerik dolu olursa o günü hemen atarım yani yarın için. Böyle arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.